Merhaba arkadaşlar, ben Define Kralı. Arkadaşlar, güzel ilimiz Defineler Diyarı Rize'den gelen bir eşkıya define işaretini çözeceğiz. Arkadaşlar, öncelikle Rize'ye ve Rize halkına kucak dolusu sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Rize'de yaklaşık 40 milyarı geçkin define var. Elmas ve altın maden ve zümrüt madeni de Rize'de var. Rize'de toprağınıza sahip çıkın arkadaşlar. Ağaçlarınıza, doğanıza. Madenler ülkemizi yok ediyor. Madenlere izin vermeyin. Arazinizi satmayın. Kıymetini bilin. Evet arkadaşlar, bu bir eşkıya define işareti. Şimdi şöyle resmi yaklaştıralım. Öncelikle burada ne var arkadaşlar? Burada öncelikle şu gördüğünüz eşkıyanın sol gözü, şu sağ gözü. Bakın, bu eşkıyanın sol gözü. Sağ göz kapalı. Bu eşkıyanın ağzı. Bu çenesi. Bu da eşkıyanın şapkası. Evet arkadaşlar. Burada hangi göz sağlam? Eşkıyanın sol gözü sağlam. Yani bu da bize yönler sol tarafta bir yer olur diyor. Evet, şu da eşkıyanın şapkası arkadaşlar. Şimdi Rize'de bir arazi sattığınız zaman, ki asla satmayın, o arazinin elmas madeni mi, altında definesi mi var, zümrüt madeni mi? Onun için Rize'de, Karadeniz'de özellikle satmayın arkadaşlar. Hiçbir yerde arazinizi satmayın. Şimdi arkadaşlar, bu eşkıyanın kafası. Eşkıyanın sağ gözü kör. Yani sol göz sağlamsa yönler şu yönlerde olur. Sol göz bu şekilde ise, yani göz bu şekilde ise yönleri bu yönde olur. Şimdi eşkıyanın Bu eli olmuş oluyor. Eşkıyanın bu da kolu olmuş oluyor. Bu da sağ omzu olmuş oluyor. Eşkıya bu. Eşkıya bir taşa yaslanmış, yatmış yani. Bakın burada da bir üçgen işareti var. Küçük. Şöyle gösterelim üçgeni. Bakın burada ayrıyeten de bir üçgen işareti yapmış. Üçgen şu tarafa bakıyor. Yön olabilir. Birinci yön tahminimiz bu. Bir define işaretinde yön tahminlerinde bulunacaksınız. İşaretlere göre. 3-4 çeşit yön olabilir. Bir gün o tarafa git, bir gün bu tarafa git. Ama mantıklı tahmin bulunacak. Şimdi arkadaşlar sağ omuz ve eşkıyanın sağ gözü kör, sol göz sağlam. Evet. Şöyle gelelim. Kollar, ayaklar genelde mesafe verir. Bakın. Buradan bir çatlak kesme yapmış. Bakın. Buradan buraya kadar kesme yapmış. Yani buradan buraya kadar ölçüyoruz. Şu kesmeyi çok dikkat edin. Bu kesme olmasaydı ben buradan ölçerdim. Ama buraya bir kesme koymuş. Bir çizgi atmış. Onun için buradan değil de şu kesme olduğu için buradan buraya kadar ölçüyorum. En mantıklı yer. Bir kayada en düz çizgi, en düz yeri ölçülür. Burayı ölçüp bir adım 70 santim olduğu için burayı ölçüp 7 ile çarpıyorum. Ve bunun bakış açısı bir bu tarafta. Bir de şu küçük üçgen, şu küçük üçgen var bak burada. Bu da uç kısmı, üçgenin uç kısmı bu yönde. Yani evet, birinci ihtimal bunlar. Gördüğünüz gibi bu bir eşkıya işareti. Eşkıya işaretini nereden anladın dersen. Evet, şimdi geliyoruz ikinci işarete. İkinci kafaya geldik. Bakın bu sol, bu da sağ göz. Bakın sol göz, sağ göz. Ağız. Görüyor musunuz? Ağızları mutlaka yapıyorlar. Evet, bu da eşkıyanın şapkası. Bu da eşkıyanın kulağı. Bakın. Kulak. Şu else.
Bir işarette kulak varsa define fazla uzakta değil demektir. Burada iki tane adam normal konuşsa en son ses nereye kadar giderse mesafe o anlama gelir. Yani burada iki kişi normal konuşacak. Üçüncü kişi yavaş yavaş uzaklaşacak. En son sesi bittiği yerde, sesi duymayacağı yerlerde define mesafesi demektir. Şu kulak işareti anlamı odur. Yani defineyim, seni duyuyorum. Ben defineyim, seni duyuyorum. Mesaj budur. Mesela burada ben konuşacağım. Mesela bu kayanın yanında biriyle konuşacağım. Biri de uzaklaşacak. Ta ki sesimizi duymadığı yer mesafe veriyor. Yani. Evet, eşkıyayı görüyorsunuz arkadaşlar. Bu eşkıyanın iki gözü sağlam. Ama gözde hiç belli değil. İki göz sağlam, iki gözün baktığı yön olur. İki göz sağlam ama yüz belli değil tabi. Bunun yüzü çok belli olsaydı, herkes deseydi ki aa bu kafa bu tarafa bakıyor, o zaman o yön olmazdı. Burada işaret belli değil. Eşkıya işaretlerinde işaret belli olmaz. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi burada bir tane işaret var ama farklı yönlerde defineler var. Mesela definenin bir tanesi şu üçgen yönünde bu taraftayken bir tanesi de bunun baktığı yönde, bir tanesi de bunun baktığı yönde. Ayrı ayrı defineler ayrı ayrı yönde. Ama mesafe eşit. Mesafe bu. Bir tane mesafe vermiş. Eğer şunun biraz daha uzununu buraya yapsaydı onu da ölçerdim. İkisini ölçer, ayrı ayrı denerdim. Yani burada önemli olan şu düz çizgi, düz parça mesafe demektir. Bakın şöyle bir örnek vereceğim. İran'dan gelen bir işaret var. O da mesafe vermiş. Bir saniye, resmi değiştiriyor. Bakın arkadaşlar, bu İran'dan geldi. Bakın şurada kesme var, görüyor musunuz? Bakın. Şurada kesme var. Gördünüz mü çizgiyi? Yani buradan buraya kadar ölçüyorum.
7 ile çarp bir adım 70 santim ya ortalama. Eskiden adım kullanırdı, metre değil. İşte mesafe bu. Mesafe. Tabi bu kayada yön veren başka yer var. Bakın bir başka mesafe veren ayağı göstereceğim. Bakın bu da Türkiye'den geldi. Bakın burada bir ayak var. Bu bir sol ayak. Bakın sol ayak. Baş parmak buraya düşüyor. Sol ayak. Bu tür ayak nasıl oluyor bu şimdi? Ne yapacağız? Buradan buraya kadar ölçüp 7 ile çarpıyoruz. Mesafesi çıkıyor. Sonra bunda gizli yön veren simgeler olur. O simgenin baktığı yöne doğru da gidiyoruz. Bunda da yön veren burası, bakın mesela. Gördünüz mü? Gizli göz var. Bakın. Bakın. Gördünüz mü? Aslında şöyle bir şey yapmış. Şimdi resmi doğru açıdan çekmeseydi biz bunu anlayamayacaktık. Yani yön bunun baktığı yönde. Bu tarafa bir yere bakıyor. Gördünüz mü? Gördünüz mü arkadaşlar? Yani anlayacağınız, bunu böyle ölçüyoruz. 7 ile çarpıyoruz. Bakın şu göz bebeğini gördünüz mü? Ne tarafa bakıyor? Bu tarafa. Hadi bilemedim bu tarafa. Hadi bilemedim bu tarafa. Burada mesafeyi ne veriyor? Ayağın boyu veriyor. Evet arkadaşlar. Bakın burada da bir Ermeni işareti var. Bu bir A harfi. Bakın bu bir A harfi. Ermeni işareti bu. Tam olarak A'nın ne olduğunu anlamış değilim. Ama bu bir işaret. Daha doğrusu ben bunu işaret olarak değil de yıldız olarak görüyorum. Yani sinagog işareti. Bu sefer Ermeniler sinagogla alakası yoktur. Ermeniler Hristiyandır. Yahudiler sinagoga gider. Yahudi işareti de olabilir ama genelde Ermenilerin olduğu bölgelerde çok gördüm ben bunu. Bu işaretin anlamı bir yıldız, bir sinagog, tapınak, gizli sinagog yeri ve hazineler anlamına gelir. Ermeni ise kilise anlamına geliyor. Ermeniler kullandıysa, ama genelde Ermenilerde gördüm ben bunu. Şimdi burada en düz yer neresi arkadaşlar? Buradan buraya kadar değil mi? Doğru mu? Ama bakın burada kesme var. Bakın.
Buradan böyle kesme var. Buradan böyle kesme var. Yani böyle de ölçüp 7 ile de çarpabiliriz ya da sadece şuradan şuraya kadar ölçüp 7 ile çarpabiliriz ya da şurayı ölçüp 7 ile çarpabiliriz. Bu işaretten bana çok denk geldi. Türkiye'nin her tarafında bu işaretten var. Bu kendince zaten bir harita arkadaşlar. Kendince bir harita. Yani bu bir tünel haritası da olabilir. Yani A harfinin mesela şu koridorları olabilir aşağı doğru inen. Bakın şöyle aşağı doğru inen, yukarı doğru çıkan havalandırma. Yani tünel de olabiliyor yani. Ama A harfi bakın şurada odası var demek. Yani A harfinin tam olarak ne anlama geldiğini çok gördüm ama tam olarak ne anlama geldiğini bilmiyorum. Ermenilerde de var. Türkiye'de yaşayan Yahudiler de kullanmış. Kilise ya da sinagog anlamına geliyor. Bir taraftan da tünel anlamına geliyor. A harfi, yıldız. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunları ben doğuştan gelen bir yetenek arkadaşlar. Hiç kimseden eğitim almadım. Şimdi eskiden insanlar çeşitli çeşitli define işareti yapardı ama birbirlerinin işaretlerini çözemezlerdi. Eşkıyanın işaretini Ermeni, Ermeninkini Rum ya da iki Ermeni ayrı yerde işaret yapar, biri diğerinkini çözemezdi. Ama ben bugüne kadar dünya genelinden 10 milyonlarca bana işaret geldi. Daha çözemediğim bir işaret olmadı. İşareti çözerim ama işaretin son noktasını bulmak 3-5 güne alabilir. Ama sonuçta işareti çözerim. İşaretin ne demek istediğini anlarım. Şimdi A harfini bana kimse anlatmadı, kimse söylemedi. Ben zamanla çözme olayıyla, son noktayla bu şekilde şey yaptım. Yani bu kesinlikle bu A harfi kesinlikle bir ibadetle alakalı saklı kilise ya da sinagog. Kayayı komple görseydim işareti daha rahat çözerdim arkadaşlar. Evet, görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.